Şimdi biz ekonomiyle biraz böyle çarşıyla pazarla devam edelim. Bir mobilya sektörüne bakacağız. Efendim mobilya sektörü zorda diyeceğiz. Şöyle diyeceksiniz ki yaz, yaz mevsimi yani düğün sezonu nasıl iş yapamıyorlar? Fakat yapamıyoruz, iş yapamıyoruz diyor mobilyacılar. Düğün sezonuna rağmen iş yapamıyoruz diyorlar. Peki ne talep ediyorlar? Efendim dokuz olan taksit sayısının üst sınırının yükseltilmesi. E peki vatandaş ne diyor, müşteriler ne diyor? Her şey çok pahalı diyor onlar da.
Eşya alacağım. Öyle mağazada dolanıyorum. Herhalde almadan çıkacağım.
Çocuk odasında bir dolaba baktık sadece. Fiyatlar genel olarak e, pahalı.
Artan maliyetler, enflasyonun etkisi ve taksit sayısının azlığı mobilya satışlarını durdurdu.
Şu anda dipte mobilya satışları taksitlerin olmayışından dolayı. Evlenecekler erteliyorlar artık evlenmelerini. O yüzden durgun.
Fiyatlar nasıl?
Çok yüksek e, enflasyondan dolayı. Şimdi dört taksit, en fazla üç taksit, o da müşteri istemiyor. Müşteri bize yanaşmıyor.
Merkez Bankası'nın üçüncü enflasyon raporuna göre özellikle dayanıklı tüketim mallarına olan talep ciddi şekilde düştü. Raporda düğün sezonuna rağmen mobilya satışlarının düşük kaldığı ve en büyük talep düşüşünün bu sektörde yaşandığı belirtildi.
Bankaların verdiği kredi oranları da yüksek olduğu için tüketici krediye ulaşamıyor. Ulaşamadığı için de en yoğun olmamız gereken süreçte ciddi manada bir durgunluk söz konusu. Bunların başında faizi yüksek olması ve tabii ki kredi kartlarındaki taksit sayısının düşük oluyor olması.
Artan fiyatlar mobilyada satışı zorladı. Mobilyacılar düğün sezonu olmasına rağmen satış yapamadıklarını belirterek taksit sayısının artırılmasını istiyor.
Taksitler düşük. Aldığı maaşa ödeyemiyor yani.
Taksit olanlar çok kısıtlı. Beni satıcılar özel bankalara yönlendiriyorlar. Özel bankalarda çok faiz oluyor. Önceden elden taksit vardı. Şu anda artık elden taksit de bir şey de kalmadı.